Merhabalar, Hüseyin Gül, Syngenta Türkiye Bitki Koruma Pazarlama Müdürü. 2021 sezonunun başladığı bu günlerde üretime odaklanan sektördeki tüm paydaşlarımıza bereketli, sağlıklı ve başarılı bir sezon diliyorum. 2021 sezonu zorlukların yanında eminiz ki sektörümüze bir takım fırsatları da sunuyor olacak. Sizlerin odağındaki üretim devam ederken Syngenta Türkiye olarak bizler de yenilikçi ürünlerimizle üretiminize değer katmaya devam ediyor olacağız. Bir örnek vermek gerekirse bitki koruma bölümümüz 2021 sezonunda bitki koruma temel problemlerine karşı 6 adet yenilikçi ürünüyle sizlere katkı sunacak. Sahadaki teknik satış temsilcilerimiz ve dijital erişim kanallarımızdan ürünlerimiz hakkında detaylı bilgiyi alabilmenizi teşvik ediyoruz. Sahadaki çözümlerde buluşmak dileğiyle.